Herkese merhaba. Çikolata kisti ve endometriozis tanısı olan hastalarımızdan çok sık aldığım bir soru. Hocam ameliyat olursak kesin bu hastalık tekrarlar mı? Bu videoda bunun cevabını genişçe sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben Profesör Doktor Gökhan Boyraz, jinekolojik onkoloji uzmanıyım. Endometriozis ve miyom konusunda spesifik olarak çalışıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumları aşağıya lütfen yazın. Çikolata kisti ve endometrioziste en sık görmüş olduğumuz problem kadınların çekmiş olduğu ağrı ve ızdıraptır. Bu hastalarımız bizlere çok şiddetli adet sancılarıyla gelmekte. Bu hastalar adet dönemlerini sürekli ağrı kesici içerek geçirmektedir. Hastalarımızın bir kısmı bütün adet dönemlerini acilde ağrı kesici alarak geçirmektedir. Aile tabii bu ortamda sadece hasta değil, bütün aile kalitesiz bir hayat sürmeye başlamaktadır. Çünkü sürekli ağrı ne zaman gelecek, ağrı atakları ne zaman başlayacak ve hasta ağrılı dönemlerde tabii ki etrafına da bunu yansıtabilmekte ve bu ağrının yaşatmış olduğu kalitesiz hayatı tüm aile, hastanın çocukları, eşi, tüm aile bu durumdan etkilenmektedir. Peki böyle bir ağrıyla yaşamaya mahkum muyuz? Çikolata kisti ve endometrioziste ağrısız hayat mümkün mü? Evet, kesinlikle çikolata kisti ve endometriozise bağlı ağrının tedavisi mümkündür. Burada bütün yapılan bilimsel çalışmalar çikolata kisti ve endometriozisle ilişkili ağrıda en etkin bilimsel tedavinin eksizyonel yöntemler dediğimiz, yani cerrahi olarak hastalığın tam olarak çıkartılmasıdır. Burada sadece kistin çıkartılması demiyoruz. Mutlaka eşlik eden endometriozis odakları, örneğin bağırsak üzerinde, idrar yolları üzerinde, idrar torbası üzerinde, rahim üzerinde, her neredeyse tüm endometriozis hastalığının temizlenmesi ağrının e, rahatlamasında ve hastalarımızın ağrısız bir hayat sürmesinde bize yardımcı olmaktadır. Ve bütün bilimsel çalışmalar en etkili yöntemin bu olduğunu göstermektedir. Sadece çikolata kistinin boşaltılması kesinlikle geçici bir rahatlama sağlar ve hastalarımızda hastalık hızla tekrar ortaya çıkmaktadır. Veya çikolata kisti e, tedavi edilip çıkartılabilir ama eşlik eden endometriozisin farkında değilsek ve hastanın endometriozis odaklarını çıkartmıyorsak ve sadece çikolata kistini çıkartıyorsak bu da ağrıların geçmesinde yetersiz kalmakta. Bu hastalar ameliyat olmasına rağmen ağrı çekmeye devam etmektedir. Dolayısıyla çikolata kistinde ameliyat değil, iyi bir ameliyat ağrıları geçirmektedir. İyi ameliyattan kastımızsa sadece kistin değil, tüm kist duvarının ve bağırsak ve idrar yolları üzerine yerleşen endometriozis nodüllerinin temizlenmesi gerekmektedir.
Peki çikolata kisti ameliyatı olduk, kesin tekrarlar mı? Bu tekrarlama riskini belirleyen faktörler nelerdir? Ben hastalarıma klinikte hep şunu söylerim bu konuyla alakalı. Çikolata kisti tekrarlama riskini belirleyen iki temel faktör vardır. Bir tanesi bizimle alakalı, yani yapmış olduğumuz ameliyatın kalitesi. Diğeri ise sizinle alakalı, yani sizin tedavilere ve takiplere uyumunuz tekrarlama riskinde son derece önemli. Şu kavram çok yanlış. Bunu çok görüyorum. Benim e, Instagram ve diğer e, kanallarda da hastalarımız hep bu konuda yorum yapıyorlar. Ben ameliyat oldum hemen tekrarladı, ameliyat önermiyorum. Ya da çikolata kisti ameliyatı olursanız hemen tekrarlar, boş yere olmayın. Bu yanlış söylem kadınları dayanılmaz bir ağrıya mahkum yaşamak, ağrıya mahkum etmektedir ve ağrıyla yaşamaya mecbur bırakmaktadır. Bu doğru değildir. Çikolata kisti ameliyatından sonra hemen tekrarlama beklenilen bir durum değildir. Yalnız çikolata kisti sadece boşaltılmışsa, kisti üreten duvar çıkartılmamışsa bu hastalığın hızla ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Ama dikkat edilmesi gereken nokta şu, bu bir tekrarlama değildir. Zaten çıkartılmayan, geride bırakılan hastalığın tekrar ortaya çıkmasıdır. Dolayısıyla iyi ve kaliteli yapılan bir ameliyatla geride çikolata kisti duvarı kalmamışsa, tüm endometrioz odakları da temizlenmişse tekrarlama riski çok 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 düşüktür. Çikolata kisti ve endometrioz ameliyatı olan hastalar tıpkı şeker hastaları gibi kronik bir hastalıkla karşı karşıya olduklarını bilmeleri gerekir. Nasıl şeker hastaları belli aralıklarla takiplerini oluyorlarsa, tedavilerini oluyorlar ise çikolata kisti ve endometrioz olan hastaların da e, mutlaka ameliyat olsalar bile belli aralarla takip ve tedavilerine devam etmeleri gerekir. Eğer hasta bu tedavi ve takibe uyum sağlıyorsa, cerrah da spesifik olarak bir endometriozis cerrahı, cerrahı ise, yani geride hastalık bırakmadan bu ameliyatı yapmışsa, hastalığın tekrarlama riski de çok çok düşüktür ve bu hastalar ağrısız bir hayatla hayatlarına devam etmektedir. Birçok hastamız bize e, ameliyat sonrası adet gördüklerinde ilk defa hayatımda ağrısız bir adet gördüm, ağrı kesici kullanmadım, bunun ne kadar kaliteli olduğunu anlatamıyorum diyorlar. Dolayısıyla ağrının kadınlar üzerindeki etkisini hekimlerin çok iyi anlaması gerekiyor. Bu kadınlar iş hayatında başarısız oluyorlar ağrıdan dolayı. İşlerinden sürekli izin almak, rapor almak zorunda kalıyorlar. Aile hayatları etkileniyor, çocuklarıyla vakit geçiremiyorlar, çocuklarına gerekli zamanı ayıramıyorlar. Veya e, aile hayatında yine eşleriyle e, sorunlar yaşıyorlar çünkü ağrıya bağlı normal bir e, cinsel hayat yaşayamıyorlar. Dolayısıyla Ağrının kadınların tüm hayatına olan etkilerini çok iyi bilmemiz gerekiyor ve bu kadınları doğru tedaviyle ağrısız bir hayat olduğuna ikna etmemiz gerekiyor. Ağrı kesici içmeden normal hayatlarına devam edebileceklerini anlamaları gerekiyor. Ee, özetle çikolata kisti ve endometriozis kesin tekrarlar, boş yere ameliyat olmayın söylemiyle ayrı, ağrıya mahkum yaşamayın. Bu hastalık iyi ameliyat edildiğinde sonrasında siz de takip ve tedavilere uyum sağlıyorsanız tekrarlama olmadan hayatınıza devam edebilirsiniz ve ağrı kesici içmeden hayatınıza devam edebilirsiniz. Bu konuda lütfen e, uzman bir endometriozis uzmanından, uzman bir e, onkojinekologdan görüş alın ve muayene olun. Çikolata kistinize bir endometrioz eşlik ediyor mu, etmiyor mu? Bunun ortaya konulmasını sağlayın. E, bu videoların devamı için lütfen e, videomuzu beğenin, yorum yapın, sorularınızı sorabilirsiniz e, ve kanalımızı izlemeye devam edebilirsiniz. Herkese çok geçmiş olsun.